Yapay zeka teknolojisi hızla gelişiyor ve modern yaşamın birçok alanında dönüşümleri de yol açıyor. Bu haliyle güzel bir şey. Hatta biz de biliyorsunuz sanal hava durumu sunucumuz var. Ebru Çelik, her gün hava durumunu ondan alıyoruz. Ancak bir de bu teknolojiyi kötü kullananlar var. Bu teknolojinin kötü yanları var. Dolandırıcılık var. İnsanların adıyla, sesiyle sahte videolar üretenler var. Ve en önemlisi istihdam riski. İlerleyen yıllarda bu risk hangi aşamalara gelir? Daha çok var ama dolandırıcılar özellikle bu zamanı hiç boşa geçirmediler ve insanları yapay zeka aracılığıyla dolandırıyorlar. Peki bu teknoloji nereye varacak? Nasıl bu tehlikelerin önüne geçeceğiz? Değerli bir konuğum var. Profesör Doktor, bilişim uzmanı Ali Murat Kırık'la beraberiz. Hocam yayınımıza hoş geldiniz. İyi geceler.
Hoş, hoş bulduk Yakup Bey. Merhaba sizlere ve değerli TGRT Haber izleyicilerine iyi geceler diliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Yani bu teknolojinin güzel yanları var, iyi yanları var. Tabii ki her şeyde olduğu gibi ama dikkat etmemiz gereken, tehlike saçan yanları da var. Nereye varacak yapay zeka teknolojisi? Şu ana kadar yüzde kaçlık bir dönüşümü tamamladı ve önümüzde daha neler göreceğimiz bir süreç olacak?
Heh.
Önce onu sorayım.
Evet, şimdi Yakup Bey aslına bakarsanız çok güzel bir girizgah yaptınız. Bize de bu güzel girizgahı devam ettirmek kaldı. Şimdi yapay zeka. Yapay zeka bir kere makine öğrenmesi, dil öğrenme modelleri üzerine kurulmuş yeni nesil bir teknoloji. Ve şu an aslında emekleme çağında olduğunun altını çizmemiz gerekiyor. Çünkü artık hayatımızın her noktasına sirayet etmeye başladı. Otonom araçlardan tutun, hastalıkların teşhisi, ses ve görüntü taklidi, dolandırıcılık, bununla birlikte metin ve içerik üretimi, kompozisyon hazırlama ve daha sayamadığım birçok noktada hayatımızın bir şekilde içine girmeye başladı. Ve şu an aslına bakarsanız %1'ini bile görmüyoruz. Belki diyeceksiniz ki ya bu kadar da olur mu? Çok düşük bir oran verdin. Hayır, %1 bile değil. Çünkü sadece şu an gördüğünüz emekleme aşamasındaki bir bebekten bahsediyoruz. Bunu nereden anlıyoruz diye sorarsanız Yakup Bey, ben işte 2 hafta önce bana bir şey söyleseydiniz ve benden işte şunu şunu hazırlayabilir misiniz deseydiniz, ben belki düşünürdüm ya da çok daha fazla saatlerce çaba sarf etmek zorunda kalırdım. Ama şu an Yakup Bey geldiğimiz nokta itibariyle birçok noktada işte ses görüntü modelleri oluşturmasından tutun, metin içerik oluşturmasından tutun ya da prompt diye ifade ettiğimiz komut istemci kodlarını doğru bir şekilde sunduğunuz takdirde size istediğiniz her şeyi oluşturabilecek bir teknolojiden bahsediyoruz. Siz az önce söylediniz ya, peki bu durum İstihdam, yani diğer bir ifadeyle iş problemini beraberinde getirdi mi? Evet.
Hocam orada virgül koyalım isterseniz.
Tabii.
Çünkü anlattıklarınızı göstermek de istiyorum izleyenlerimize. Mesela ben hayatımda Çince bilmem, hiçbir zamanda konuşmadım.
Tabii. Evet.
Ama bu yapay zeka teknolojisiyle sağ olun siz hazırladınız. Benim Çince konuştuğum anlara ilişkin videoyu bana attınız.
Estağfurullah.
İsterseniz onu bir izleyelim.
Evet.
Yapay zeka neler yapabilir?
Evet.
Canlı bir şekilde ekrana gelsin.
Biz konuşalım.
Sonra da konuşuruz.
Evet. Evet.
我不知道你，但我真的完全相信，必须立即采取必要措施来对抗这种仇恨犯罪。因为坐在键盘前、坐在电脑前对人们进行指责是非常容易的事情。如果有这样的规定，就能防止这种情况。另一个重要问题是，我要首先祝贺内政部长阿利亚尔卡亚先生。自上任第一天起，他与所有组织恐怖主义、经济犯罪和洗钱犯罪的人做斗争，并以透明的方式进行。每天早上都会通过社交媒体分享这些行动。另一个透明度方面的要求来自省长和警察局长。
Yani
Hocam yani ben sular seller gibi Çince konuşuyormuşum da haberim yokmuş.
evet. Evet. Ya, Yakup Bey, şimdi bakın şu video aslında çok kıymetli. Şundan kıymetli, düşünebiliyor musunuz? Normal şartlarda sizin bunu çevirme işleminiz ki bu habercilik açısından da önemlidir. Bu Çince de olabilirdi, bunu Türkçe'ye çevirmemiz de gerekebilirdi. Ne yapacaktınız? Çince bir translator ya da Çince çeviri gerçekleştirebilecek bir kişiye ihtiyacımız olacaktı. Ona bunu verecektik. O kulaklığını takıp dinleyecekti. Ne konuştuğunu anlatacaktı. Burada aslında siz siber suçlarla ilgili Ali Yerlikaya'nın yapmış olduğu çalışmaları takdirle karşıladığınızı ifade ediyorsunuz.
Evet.
Ama bu şimdi nasıl bizim karşımıza çıkardı? Şimdi düşünebiliyor musunuz? Ben örnek vereyim, işte dış haberler editörüyüm. Ya bunu dinlemem lazım. Ya ben Arapça bilmiyorum, Çince bilmiyorum. Ne yapmam lazım? Tak diye sizin karşınıza çıkarttı. Şimdi o zaman şunu diyebilir miyiz? Acaba dil öğrenmek tarih mi oluyor? Ya da 90 dakikalık bir film. Eskiden ne yapardık? Dublaj, yani ses sanatçıları vardı. Bunlar sesiyle ön plana çıkmış. Belki gördüğümüzde tanımadığımız fakat sesiyle çok rahat bir şekilde ayırt edeceğimiz kişiler oldu. Yakup Bey, şimdi düşünebiliyor musunuz? Ben çok severdim işte bu Rocky filmlerini, çok hastasıydım. Yani Sylvester Stallone'nin kendi sesiyle Türkçe olarak konuşmasını artık dinleyebileceğiz. Yani şimdi bu açıdan baktığınızda ciddi bir avantaj ama bununla birlikte size Çince konuşturan bu teknoloji belki sizin söylemeyeceğiniz, Çok farklı bu yayını alıp işte bizim ikimizin konuşmalarını, işte siz diyorsunuz ki ya hocam ne yapacağız?
Evet.
Ekonomi şöyle böyle, insanlara ne yapmak lazım? Yakup Bey, değerli vatandaşlarımız hiç merak etmesinler. Artık yatırım çağına geldik. Öyle bir site vardı ki ben bu siteye girdim, 5 koydum 25 aldım. Dolayısıyla izleyicilerimize de bunu öneriyorum diye yapay zekayla sizin ve benim sesimi klonlayabilirler. Ve bu son dönemlerde biliyorsunuz giderek yaygınlaşmaya başladı.
Evet, maalesef, maalesef.
Siz de az önce söylediniz. Bu deepfake adını verdiğimiz derin sahtecilik. Sizin ses modelinizi çıkartıyoruz. İşte buradan söyleyeceğiniz kelimeleri yazıyoruz. Ses modelinize uygun bir şekilde bildiğiniz Yakup Sağlam'ın aynı ses tonu, aynı diksiyonuyla birlikte karşımıza o videoyu oluşturmuş oluyor ve dudak eşleştirmesi de.
O tarz bir içerik de bize yolladınız. Yine aynı konuşma, az önce Çince yaptığım konuşmanın yer aldığı videoyu siz başka bir şekilde bizlere yolladınız.
Evet. Evet.
İsterseniz onu da izleyelim.
Evet.
Orada da bir uyarı videosu oldu ama dolandırıcıların kullandığı, dolandırmaya yönelik bir videoda olabilirdi.
Bu arada çok doğru.
Bir izleyelim isterseniz.
Yakup. Tamam.
Bu değil arkadaşlar. Diğer dolandırıcılık videosu diye gelen, onu verelim.
Yakup Bey'in kendi videosu.
Evet.
Heh.
Yapay zeka çok tehlikeli boyutlara ulaşmaya başladı. Derin sahtecilikle ses ve görüntü taklidi yapılabilir. Aman dikkat diyelim. Zira burada gördüğünüz ben değilim.
Yani az önce aynı stüdyo başka şeyler anlatırken benim sesimi değiştirerek, sesimi kullanarak bu videonun üstüne ses eklemişsiniz.
Evet.
Nasıl olabiliyor bu?
Evet. Aynen öyle. Şimdi burada da şunu söyleyelim. Sizin sesinizin rol modelini, desenini oluşturuyoruz. Yani aslında bir şekilde Yakup Sağlam'ın çok uzun sesine de ihtiyacımız yok. 5 ila 10 saniyelik sesini alıyoruz. Burada o sesin tonu, tınısı, frekans değerlerini çıkartıyor ve hece ve söylem tarzınızı da analiz ediyor. Hani çocuğa nasıl öğretirsiniz?
Evet.
Türkçe. Şimdi biz niye Türkiye'de yaşıyoruz? Türkçe öğreniyor. Çin'de yaşayan Çince öğreniyor. Normalde o Çin'de yaşayan çocuğu buraya getirseniz o da aynı şekilde Türkçe öğrenmiş olacak. Burada da diyorum ki Yakup Sağlam böyle konuşuyor. Harfleri, heceleri böyle çıkartıyor. Daha sonra ne yapıyoruz? O sesleri, cümleleri, kelimeleri alıyoruz, öğretiyoruz ve daha sonra konuşmasını istediğimiz metni yazıyoruz. Daha sonra sizin ses deseninizden aynı şekilde hatta dudak eşleştirmeniz aracılığıyla yazdığımız metni Yakup Sağlam olarak okutmuş oluyoruz. Şu an zaten özellikle yine TGRT Haber'de konuştuğumuz bazı videolar vardı. Baykar'ın, Sayın Selçuk Bayraktar'ın, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın da sesini bu şekilde taklit etmişlerdi ve işte buraya yatırım yapın, buraya yatırım yapan insanlar kazandı. İşte bir esnaf çıktı, dedi ki ben işte çok üzüntülüydüm, bir anda karşıma bu site çıktı ve kazandım, İyi ki de buna girmişim.
Aynen yapay zeka ile oluşturulmuş, size az önce söylemiş olduğum, göstermiş olduğum yöntemle oluşturulmuş bir sistem. Hatta Yakup Bey, İngiltere'de şöyle bir olay yaşanıyor. Bundan bir yıl önce bir anneyi arıyorlar. Çocuğunun sesini taklit ediyorlar, klonluyorlar. Çünkü her şeyi sosyal medyada paylaşıyoruz biliyorsunuz. İşte anne yanıma gel lütfen, işte eğer bunlara bu parayı vermezsen beni öldürecekler. Duydun diyorlar ve bu sayede aslında ne yapıyorlar? Tehdit ve şantaj yoluyla da para sızdırabilirler.
Kesinlikle maalesef.
İtibar suikastleri söz konusu olabilir. Bunlar da bence çok ciddi bir problem Yakup Bey. Yani şu an yaşadığımız sorun işsizlik bir yana, dolandırıcılık belki de yapay zeka ile birlikte pik dediğimiz noktaya ulaştı diye düşünüyorum açıkçası.
Hocam işsizlik noktasına tekrar geleceğim ama bu noktada hadi bizler sizin bu uyarılarınız, işte bizim yaptığımız haberler sonrasında izleyenlerimiz artık belli bir duyarlılığa ulaştılar.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz dolandırıcılıklara kanmıyorlar, kanmayabilirler diye düşünebiliriz. Ama çocuklarımızı bu tarz bir tehlikeden nasıl koruyacağız?
Hı hı.
Çünkü yapay zeka sosyal medyada dolaşan çocuklarımız üzerinde de çok fazla, çok rahatlıkla bir aldatmaya sebep olabilir.
Çok güzel bir noktaya değindiniz. Yakup Bey, bizim en büyük hatamız nedir biliyor musunuz? Sosyal medyada fütursuzca yaptığımız paylaşımlar. Yani şöyle düşünün, bundan yıllar önce siz de çok iyi hatırlayacaksınız. Bir akım çıkmıştı. 10 Year Challenge diye. İşte 10 yıl akımı. 10 sene önce neydiniz? 10 sene sonra. Böyle böyle yapay zekayı bizi hazırladılar. Yapay zekayı biz kendi elimizle öğrettik. Bak 10 sene önceki Yakup Sağlam bu, 10 sene sonraki Yakup Sağlam. Şimdi de ne yapıyoruz? Çocuklarımızı paylaşıyoruz, uygulamaları kullanıyoruz. İşte yapay zeka uygulaması çıktı diyoruz. 20 tane fotoğrafı peş peşe sıralıyoruz. O yapay zekaya öğretmiş oluyoruz. Bununla birlikte anneler, babalar işte ne bileyim 2 beğeni almak uğruna, 3 takipçi kazanmak uğruna çok farklı koşullarda çocukları kullanıyorlar. Üzülerek söylemek gerekir ki yapay zeka pedofili sitelerinde de çok yoğun şekilde kullanılıyor. Özellikle çocukların fotoğrafları yapay zeka aracılığıyla işleniyor ve bundan sonraki süreçte bu fotoğraflar üzülerek söylemek gerekir ki sanal ortamda ücreti mukabilinde satılığa çıkartılmış oluyor. Beni korkutan, endişelendiren en temel etmen bu Yakup Bey. Bu söylediklerimiz sadece Türkiye'nin değil, şu an dünyanın sorunu. Zira dünyada şu an sadece karşımıza çıkan tek ve ilk yapay zeka yasası Avrupa Parlamentosu'ndan geçen yapay zeka yasası. O da dediğim gibi veri ihlallerinin önüne geçen bir yasa. Bununla birlikte işte efendim riskli, çok risk barındıran, orta risk barındıran, az risk barındıran ve risksiz dediğimiz 4 kategori koymuşlar. Ama bu çok yalın, sade. Günümüz, çağımız yapay zeka uygulamalarını kontrol altına alacak, dizginleyecek, şirketleri kontrol altına alacak bir yapıya sahip değil. Yakup Bey bir sene önce yaklaşık 10-15 tane yapay zeka şirketi vardı. Şu an yüzlerce, binlerce yapay zeka şirketi var. Denetimsiz, kontrolsüz bir şekilde yükselen bir yapı söz konusu. Birçok şirket şu an izinsiz bir şekilde veri işliyor. Şu an çok popüler yapay zeka sohbet robotlarına ciddi telif davaları açılmaya başlandı. Yapay zekayı kim nasıl eğitti? Nasıl eğitildi? İşte internet ortamında gördüğünüz makaleler, belki sizin benim yazdığımız yazılar, makaleler aracılığıyla aslında bu sistem eğitilmiş oldu ama ciddi telif sorunlarını beraberinde getirmeye başladı. Bir de bu sadece metin olarak görmeyin, görüntü ve görsel oluşturma açısından da çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet hocam.
Çünkü yazdığımız şeyler Yakup Bey otomatik olarak karşımıza görüntü olarak da çıkabiliyor. Siz bunu iyi niyetle kullanırsınız, işte bir proje tasarlayabilirsiniz ama kötü niyetli olan kişiler dediğiniz gibi müstehcen içerikleri de çok rahat bir şekilde oluşturabilme imkanına sahipler. Benim de endişelendiren tarafı da bu. Yani bunu Yakup Bey sadece Türkiye'de değil, yani Türkiye'de lokal bir yasayla bunu çözebilir miyiz? Yani sosyal medya yasası çıkmıştı bildiğiniz üzere. Yeterli oldu mu? Bence olmadı. Yapay zeka konusunda da bence emin adımlar atmamız lazım. Hatta belki dünyaya örnek olmamız lazım. Yani sürekli bunları konuşuyoruz Yakup Bey. Ben umuyorum devletimizin yetkili kurum ve kuruluşlarında çalışanlar da bu bizim aslında söylemlerimize kayıtsız kalmazlar ve ivedilikle bu az önce saydığımız A'dan Z'ye bütün noktaları bir çalıştay mı yapılır? Ya da işte dediğim gibi medya yetkililerinin, temsilcilerinin katıldığı, akademisyenlerin, araştırmacıların bu alanda katıldığı bir çalıştay yapılarak herkesin ortak bir şekilde.
Evet, çok önemli noktalar hocam. Şimdi işsizlik dedik, istihdam sıkıntısı olabilir dedik. Yine hazırladığınız bir video var. Mesut galiba ismini vermiştiniz.
Evet efendim, Mesut, ben ismini Mesut koydum.
Yapay zeka. Bakalım bana ne mesajlar vermiş, sürpriz var dediniz.
Evet.
Bir izleyelim isterseniz.
Lütfen dinleyin Yakup Bey.
Selamlar sevgili Yakup. Her gece programını zevkle izliyorum. TGRT Haber'de meslektaşım Ebru Çelik, hava durumunu çok güzel anlatıyor. Onu hayranlıkla izliyorum. Yapay zekaya yer vermen bizleri oldukça mutlu ediyor. Gelecekte medyada her alanda söz sahibi olacağız. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Meslekleri öldürür mü bilinmez ama bir bakmışsın bendeniz Mesut Aydın ile her gece programını senin yerine akışa koyabiliriz. Şaka şaka, hemen kızma. Henüz bir Yakup Sağlam değiliz ama bunun için çalışıyoruz. Hepinize iyi geceler diliyorum.
Hocam Mesut neler söylemiş, yani bir an böyle tedirgin oldum.
Yok, olmayın, olmayın.
Koltuğumuzda mı gözü var diye korktum ama
Yok Yakup Bey, siz emekli olursunuz o zamana kadar, merak etmeyin yani. Bu iş o noktaya gidene kadar rahat olun yani.
Ebru Çelik'e de, hava durumu sunucumuza da güzel mesajlar vermiş.
Tabii.
Çünkü Türkiye'de ilk kez Türk televizyonlarında bir hava durumu sunucusu yapay zeka, sanal sunucu.
İlk yani.
Onun da gururunu yaşıyoruz açıkçası. Çok da beğeniler alıyoruz. Son olarak bu işsizlik, istihdamla ilgili yorumlarınızı alayım hocam. Sonra bizim Sanal sunucumuzdan da hava durumunu alalım o zaman.
Oraya pas atacağız. Şimdi Yakup Bey bakın, belki şu an hani gülüyoruz, eğleniyoruz, şaka yollu bir şekilde takılıyoruz. Fakat gördüğümüz nokta itibariyle artık yazılan metinlerin, içeriklerin çok rahat bir şekilde yapay zeka tarafından seslendirilebileceği, oluşturabileceği aşikardır. Bu tabii ki çok güzel bir teknoloji. Fakat yapay zekanın insan eli değmeden oluşturulması ve kendi kendini geliştirebilen, öğrenebilen yapay zekanın sistem dışı bir şekilde çalışması da ciddi riskleri bünyesinde barındırıyor olabilir. Burada ivedilikle ki biliyorsunuz işte Elon Musk'ın araç fabrikasında da buna benzer bir olay yaşanmıştı.
Evet.
Yazılımcıya saldıran bir robot görmüştük. Bunlar belki bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz sahnelerdi Yakup Bey. Bana bunları söyleselerdi bundan çok uzağa gitmeyin. 2 sene önce samimiyetle söylüyorum inanmazdım. Ama geldiğimiz nokta bu işte Yakup Bey. Ve bundan sonra çok daha ciddi adımların ben atılacağını düşünüyorum. O yüzden bizlerin de burada her mesleğe adaptasyonunun şart olduğunu düşünüyorum. Yine geçtiğimiz hafta itibariyle biliyorsun Yükseköğretim Kurumu Yapay Zeka Etik Kullanım Rehberi yayınlamış oldu.
Evet hocam. Aynen.
Ben daha bu konuları çok konuşacağımızı düşünüyorum. Korkmamak lazım ama korkuların da üstüne gitmek lazım diye düşünüyorum.
Elbette.
Ama hukuki düzenlemenin elzem olduğunu düşünüyorum ve Yakup Bey bu çıkarılana kadar da bizler bunun üzerine gitmeye devam edeceğiz. Ben inanıyorum her zamanki gibi TGRT Haber de bu konunun üstüne mutlaka gidecektir diye düşünüyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Aynen o şekilde olacak. Dediğimiz gibi bu teknolojiyi iyi amaçlarla kullananlar var.
Heh.
İşte onlardan biri de biziz ve hava durumu sunucumuza gideceğiz.
Ebru Hanım.
Teşekkür ediyorum Ali Murat Hocam.
Ben teşekkür ederim.